Herkese selam. Fırtına gibi bir haftayı daha geride bıraktık. Jeopolitik risklerin de etkisiyle borsamıza para girişinin az olmasının da etkisiyle 8000'in altına sarkan borsamız 7000'ler 6000'ler konuşulmaya başlamışken Cuma günü müthiş bir U dönüşü yaptı saat 4'ten sonra. Peki saat 4'te ne oldu? Saat 4'te çok basit bir şey oldu. ABD'de tarım dışı istihdam verisi geldi. Veri iyi geldi. ABD borsaları pozitife döndü. ABD borsaları pozitife döndüğü için bizim borsamızı etkiledi ve o dakikaya kadar satış konumunda olan, milyonluk satıcı konumunda olan Bank of America alıma geçti. Saat 4'ten sonra alıma geçti. Milyarlık alım yaptı ve Cuma gününü biz pozitif kapattık. Peki Bank of America hangi hisseleri aldı? Yabancılar geçtiğimiz hafta hangi hisseleri alıyor? En önce bu videoda bunu bulacaksınız arkadaşlar. Bank of America Cuma günkü o müthiş U dönüşünde hangi hisseleri aldı? Yabancılar hangi hisseleri topluyor? Fonlar hangi hisseleri alıyor? Tek tek sayacağım arkadaşlar. Ama Ziya Paşa bir beytinde der ki, o mailer ki derya içredirler, deryayı bilmezler. Yani denizin içindeki balık denizin içinde yaşadığını bilmez. Biz önce bir insan olarak ne yaşadığımızı bir anlamamız gerekiyor. Borsada ne yaşadığımızı anlamamız gerekiyor. Anlattım. Tarım dışı istihdam verisi geldi. Şimdi tarım dışı istihdam verisi pozitif geldi. Pozitif gelmesi demek ABD için iyi bir şey. Yani ABD resesyona girmeyecek. ABD borsaları pozitif etkilendi bu haberden. Ama bu haber aslında bizim için negatif. Neden? Çünkü ABD faiz indirimine geç başlayacak, daha geç başlayacak, daha az faiz indirecek anlamına geliyor. Bizim gibi ülkeler için. Ama borsamız ne yaptı? Yani sürü psikolojisi, ABD borsası pozitif, biz de tak pozitife geçelim. İşin psikolojik tarafını anlatmaya çalışıyorum. Bir hisse senedi alıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki bugün tavan olmuş, ertesi gün taban olmuş ya da ertesi gün taban olmuş, sonra tavan olmuş. Ne değişiyor hisse senedi ile ilgili? Yani bilançosu mu değişiyor? Ülkede çok büyük değişiklikler mi oluyor? Tamamen psikoloji arkadaşlar. Tamamen psikoloji. İnsan psikolojisinin borsa üzerinde çok büyük etkisi var. Ve bugün robotik işlemler yapılıyor. Robotik işlemlerin de çok büyük etkisi var. Bir anda pozitiften negatife çok hızlı bir şekilde dönüş yaşanabiliyor. Bunlarda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ana akım nedir? Ana trend nedir? Yön nereye gidiyor? Borsaya para girişi var mı? Borsadan para çıkışı var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Ana yönü anlamamız gerekiyor. Yani mesela bir çocuk düşünün, bir köpeği var. Köpeğini parka götürecek. İpinden tutuyor köpeğin. Köpek bir aşağı iner, bir yukarı çıkar ama asıl olan çocuğun eviyle park arasındaki yoldur. Yani güzergah, haritadır. Şimdi borsada ne oluyor? Tam olarak bir anlamamız gerekiyor. Bir, bizim jeopolitik risklerden dolayı satış yedik mi? Yedik. Peki bu jeopolitik riskler ortadan kalktı mı? Kalkmadı. Durduğu yerde duruyor. Yani bugün İran İsrail'i vurdu. Balistik füzelerle ilk defa ciddi bir saldırı yaptı. Daha önce dronlarla falan göstermelikti. İsrail'in eline çok güçlü bir koz geçti. Yani İsrail İran'ın her an nükleer tesislerini vurabilir, petrol tesislerini vurabilir. Çok büyük bir bölgesel savaş çıkabilir arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Ben bu işten ciddi ciddi tırsıyorum. Bunu açık açık belirteyim. Zaten bununla ilgili bir videoda yapmıştım. Bana göre İsrail İran'ın nükleer tesislerini vuracak arkadaşlar. Bugün vuramazsa bir daha vuramaz. Yani eline öyle bir koz geçmiş durumda ki ABD seçimlerinden dolayı şu anda vuramazsa başka hiçbir zaman vuramaz. Bunu bir kenarda bulundurmamız gerekiyor. Öte yandan borsamıza para girişi oluyor mu? Borsanın yükselebilmesi için. Hayır. Borsadan para çıkışı var. Ben bir tane grafik yayınlayacağım arkadaşlar. İş Yatırım Cuma günü yayınladığı bu raporundan bir grafik. Orada fonların özellikle borsadan çıkıp altına yöneldiklerini görüyoruz bu risklerden dolayı. Öte yandan faiz indirimi. Bu hafta, geçtiğimiz hafta Merkez Bankamız işte enflasyon verisi yayınlandı. Enflasyonun çok da fazla düşmediği, beklenenin üstünde bir enflasyon geldi. Bu da bizim Merkez Bankası'nın faiz indiriminde biraz geç davranacağı anlamına geliyor. Bu da borsaların biraz daha geç yükseleceği anlamına geliyor. Ben bugün baktığım zaman mesela Perşembe günü işte 7000 mi olur, 6000 mi olur diyen insanların aman ha almayı <laughs> kaçırmayın, işte hisseler dipte, şuradan alın, buradan alın. Evet, Ucuz hisseler var mı? Var. Bilançosu çok güzel gelen hisseler mi? Var. Ama bu riskler de olduğu yerde, durduğu yerde duruyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi Bank of America'nın Cuma günü o U dönüşünde hangi hisseleri aldı ona bakacağız. Ondan sonra Citibank ne almış, Deutsche Bank ne almış, yatırım fonları, emeklilik fonları ne hisseler almış, bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Bank of America Cuma günkü U dönüşünde milyonluk satışından milyarlık alışına döndüğünde en fazla hangi hisseleri aldı? Onlara bakalım. En fazla Türk Hava Yolları aldı. İkincisi Turkcell aldı. Akbank, İş YTR, Koç Holding, Tüpraş, Toaso, Gübre Fabrikası, EKGO, Obamas, Petkim, Coca-Cola, Tur SG hisselerini aldı. Peki Citibank hangi hisseyi aldı? Günlük bazda Sasa, Hektaş, Kardemir'de, Cem Zeytin, Beşkas, Odaş, Y Yapı, DAPGM, Tüpraş, PSGO, HLGO hisselerini almış Citibank günlük bazda. Haftalıkta Hektaş, Trabzon, Green Türk, Enka İnşaat, Formet, Coca-Cola, Halk Bankası, Kardemir'de, Zoren, Şok Market, Vakıf Finans almış. Aylık bazda Hektaş, Raysas, Vakıf Finans, Trabzon, Ereğli, Türk Telekom, Kardemir'de, VKGO, İmasım, Kozal, Garan almış. 3 aylık bazda Sasa, Coca-Cola, Hektaş, Aksa, Raysas, Türk SG, Vakfn, Ray GYO, Kervan Gıda, Kozal, Halk Bankası alırken 6 aylık bazda Sasa, Coca-Cola, Aksa, Hektaş, Çante, Raysas, Türk SG, Vakfn, Raygeo, Kervan Gıda, Pegasus almış. Haftalık bazdaki alımları önemli arkadaşlar. Burada Hektaş'ın bedelsiz sermaye artırımı, pardon, bedelli sermaye artırımı vardı. Bunun etkisi vardır. Sermaye artırımlarına dikkat edelim. Trabzon'un böyle bir durumu var mı? Onunla ilgili bilgim yok. Kontrol etmedim. Onu da kontrol etmek gerekiyor. Şimdi Deutsche Bank'a bakalım. Deutsche Bank günlük bazda Ereğli, Koç Holding, Bimaş, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Tur SG, Sasa Ülker, Anadolu Efes, Basgaz, Aselsan hissesini almış. Haftalıkta Hektaş, PSGO, Sasa, Sinegeyo, Ereğli, TSKB, Türk Telekom, İHEVA, Şeker Bankası, Tüpraş, Vakıfbank alırken aylık bazda Raysa, Sektaş, PSGO, Lokman Hekim, SNGO, Türk Telekom, TSKB, İmasım, KRMA, Kozal, Güler Yatırım Holding almış. 3 aylıkta Raysas, Sosa, RYGO, Hektaş, Coca-Cola, Tur SG, Koa Granit, Çante, Aksa, PSGO, SNGO alırken aylık bazda Deutsche Bank, Raysas, Sasa, Magen, RayGO, Hektaş, Coca-Cola, Baraka Türk, Der SG, Çante, Koa Granit, Esen hissesini almış. Haftalık bazda Baktığımızda yine Hektaş, PSG, Sasa, SNG, Ereğli, TSKB, Türk Telekom, İHH, Şekerbank, Tüpraş ve Vakıfbank hissesini aldığını görüyoruz. Peki fonlar hangi hisseleri almışlar? Haftalık bazda Sasa, Hektaş, Şekerbank, Doğul, İşCTR, SNGO, Albaraka Türk, TSKB, TURSG, Garan, İşGO hisselerini almışlar. Aylıkta İşCTR, AKF'ye, Vakıfbank, Lokman Hekim, Yapı Kredi, Kardemir'de, Sasa Hektaş, AKGRT, TÜRSG, Sahol hisseleri alınmış. 3 aylıkta EKG, İşCTR, Kervan Gıda, Sasa, TÜRSG, AKF'ye, Petkim, Yapı Kredi, Vakıfbank, Aksa, Tukaş hisseleri alınırken 6 aylıkta İşCTR, AKFGY, EKGO, Kervan Gıda, Sasa, Vakıfbank, TÜRSG, Çante, Sahol, TC, Turkcell, Albaraka Türk hisselerini almış emeklilik fonları. Peki yatırım fonları hangi hisseleri almış? Hektaş, İÇTR, Yapı Kredi, Akbank, Özak, GYO, Pehol, Begyo, SNGO, Karel, Ereğli, Selva hisselerini almış. Aylıkta İşCTR, Hektaş, Akbank, Yapı Kredi, Lokman Hekim, Gedik, Koagranit, Vakıfbank, Ünlü, Raysas, Özak GY, 3 aylıkta Sasa, İşCTR, Hedef, PSGO hisselerini alırken Hektaş, TurSG, Aksa, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Ereğli, Kervan Gıda hissesini almış. 6 aylık bazda İşCTR, Sasa, Yapı Kredi, Hedef, TurSG, PSG, Hektaş, Akbank, Aksa, Ereğli, Kervan Gıda hisseleri alınmış. Haftalık bazda da bu hisseler alınmış arkadaşlar. Burada Citibank'ın baktığımız zaman haftalık bazda Hektaş'ı yoğun olarak aldığını görüyoruz. En fazla burada bir bedelli sermaye artırımı vardı. Onun dışında İşCTR, Yapı Kredi, Akbank, yani bankaları en fazla yoğun olarak aldığını görüyoruz. Deutsche Bank'a baktığımız zaman ise Deutsche Bank'ta yine Hektaş var. Yine bedellinin etkisi vardır orada. Sasa'da bedelli ya da bedelsiz var mı? Ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle sermaye artırımına baktığımız zaman Sasa'da 12. ayın 8'inde bir bölünme işlemi gerçekleşmiş. Orada herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye artırım işlemi yok. O da bu şekilde arkadaşlar. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.